Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk on bir İlkokul kategorisi kitabımız Eyvah Ramazan Kayıp. Bu kitabımızın ikinci bölümü Niyet Ettik Ramazan'ı Kurtarmaya. Bu bölümle ilgili hazırladığım soruları birlikte çözelim. Birinci soru. Sanal gerçeklik gözlüklerini takan çocuklar önce önce Konya'ya ışınlanmışlardı. Konya'da biraz zaman geçirdikten sonra tekrar gözlükleri taktıklarında ise ışık çakmaları, karışık rakamlar, uğultularla birlikte başka bir yere ışınlanmışlardı. Bu ikinci yolculukta çocuklar nasıl bir yere gelmişlerdi? A. Çok yüksek bir dağın, tek bir dağın tepesine. B. Deniz kenarına. C. Eski bir kaleye. D. Çocuk parkına. Cevabımız C şıkkı, eski bir kaleye. İkinci soru. Gözlükleri takarak ikinci kez yolculuğa çıkan çocuklar nerede olduklarını anlayamamışlardı. Açıkmaya başlamışlardı. Recep az ileride atlı araba görmüştü. Ramazan arabayı görünce bağırmaya başlamış ve arabayı süren yaşlı nine onları görerek durmuştu. Yaşlı nine çocukları görünce çocukların yüzünün neye döndüğünü söylemiştir. A. Karpuza, B. Balcana, domatese, D. Havuca. Yaşlı nine çocukların yüzünün balcana döndüğünü söylemiş. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. At arabasını süren ihtiyar nine çocuklara mübarek Ramazan günü orada ne aradıklarını sormuştu. Nerede olduklarını bilmeyen çocuklardı. A. Medreseye, B. Aynalı çarşıya, C. Balıklı Göl'e, D. Ravanda Kalesi'ne. Cevabımız D şıkkı, Ravanda Kalesi'ne. Dördüncü soru. Ravanda Kalesi hangi ilde bulunmaktadır? A. Kilis, A. Kilis, B. Gaziantep, C. Şanlıurfa, D. Konya. Ravanda Kalesi Kilis'te bulunmaktadır. Cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuza geldik. İhtiyar nine çocukları Mustafa'ların evine getirmişti. Mustafa'nın annesi, annesi iftar için tarhana çorbası yapmıştı. Yanına da lavaşa sürmek için başka bir yiyecek vardı. Bu yiyeceğin adı neydi? A. Balcan, B. Zahter, C. Zencefil, D. Hünnap. Bu yiyeceğin adı zahterdi. Cevabımız B. Altıncı soru. Yaşı küçük olanların gün içinde belirli bir süre aç kalıp oruç tutmasına ne ad verilmektedir? A. Ramazan orucu, B. Gemi orucu, C. Tekne orucu, D. Kandil orucu. Buna tekne orucu deniyor. Cevabımız, cevabımız C şıkkı.
Yedinci soru. İhtiyar ninenin at arabasında çocuklarla birlikte yolculuk eden Mustafa evlerine geldiklerinde elindeki bez yumağını fırlatmıştı. Bunu gören annesi Mustafa'nın çocuklarla oyun oynamak istediğini anlamıştı. Mustafa o akşam çocukla oyunu oynamak istemişti. A. Dombit, B. Tombik, C. Saklambaç, D. Seksek. Cevabımız A şıkkı dombit. Sekizinci soru. Yunus Baba iftardan sonra Mustafa'ların evine uğramıştı. Mustafa'nın annesi, Mustafa'nın annesi çocuklarla konuşmasını istemiş ve nereden gelip nereye gittiklerini sormasını istemişti. Çocukları yanına alan Yunus Baba onlardan kendisini takip etmelerini istemişti. Yunus Baba o akşam çocuklarla birlikte nereye gitmişti? A. Süleymaniye Camii, B. Selimiye Camii, C. Ortaköy Camii, D. Ulu Cami. Yunus Baba o akşam çocuklarla birlikte Ulu Cami'ye gitti. Cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soru. Yunus Baba ve çocuklar hep birlikte teravih namazını kılmak için camiye gittiler. Teravih namazı hangi namazdan sonra kılınır? A. Öğle namazı, B. Akşam namazı, C. Yatsı namazı, D. İkindi namazı. Sadece Ramazan'da kılınan bu teravih namazı yatsı namazından sonra kılınır. Cevabımız C şıkkı. C şıkkı. Onuncu soru. Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıda özellikleri verilen cami aşağıdakilerden hangisidir? Kilis'in en eski ve en büyük camisidir. Osmanlı döneminde tamir ve değişiklik yapılmasına rağmen orijinal planını kısmen korumuştur. Kim olduğu ve mimarı bilinmemektedir. A. Fatih Camii, B. Tekke Camii, C. Ulu Camii, D. Yunus Emre Camii. Cevabımız C şıkkı Ulu Camii. On birinci soru. Aşağıda verilenlerden hangisi, nereden hangisi sadece Ramazan ayında yapılan bir ibadettir? A. Sadaka vermek, B. Teravih namazı kılmak, C. Oruç tutmak, D. Kur'an-ı Kerim okumak. Sadece Ramazan ayında yapılan ibadet sorulmuş. B şıkkı teravih namazı kılmak olacak. Çünkü diğer istediğimiz başka zamanda yapabiliriz. on ikinci soru. Teravih namazı kaç rekattır? A yirmi, B on üç, C otuz üç, D on. Teravih namazı yirmi rekattır. Cevabımız A şıkkı.
on üçüncü soru. on üçüncü soru. Halk şairlerinin toplandıkları, sazlı sözlü eğlencelerin yapıldığı, semai, mani ve türkülerin okunduğu yere ne ad verilmektedir? A. Atışma kahvesi, B. Türkü evi, C. Eğlence evi, D. Semai kahvehanesi. D şıkkı semai kahvehanesi. on dördüncü soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi semai kahvehanesinde Ramazan aylarında yapılan etkinlikle ilgili yanlış bir bilgidir? A. Çalgı eşliğinde yapılır. B. İki şair, iki şair birbirine kafiyeli güzel sözler söylerler. C. Şairlerin birbirlerine söyledikleri sözlere atışma denir. D. Semazenler gösteri yaparlar. Yanlış olan bilgi sorulmuş. Cevabımız D şıkkı semazenler gösteri yapar. Herhangi bir işe başlamadan önce niyet etmek gerekir. Çünkü nokta nokta. Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanamaz? A. Günlük ve sıradan olanı ibadetler mertebesine yükseltir. B. Niyet etmenin önemi yoktur. Önemi yoktur. C. Niyetler bizi her an Allah'ın rızasına uygun davranışlar sergileyen birer mümin durumuna getirir. D. Ramazan ahlakının bize kazandırması beklenen önemli bir özelliktir. Cevabımız B şıkkı olacak. Niyet etmenin önemi yoktur. Bununla on altıncı sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi mümin kelimesinin anlamlarından biri değildir? A. İnançsız, B. Müslüman, C. İnanan, D. İmanlı kimse. Ee, anlamlarından olmayan sorulmuş, sorulmuş. Cevabımız A şıkkı inançsız olacak. on yedinci soru. Yüzünüz kızarınca patlıcana dönmüş derler. Kilisli ninenin söylediği yöresel dilde patlıcan ne demektir? A. Dolma, B. Alyanak, C. Balcan, şiş. Cevabımız C şıkkı balcan. on sekizinci soru. Mustafa duymuyordu. Onun için ninesi yöresel dilde işitme engelli anlamına gelen bir kelime söylemişti. Bu kelime neydi? A. Sağır, B. Arsız, arsız, C. Arhez, D. Semai. Cevabımız C şıkkı arhez.
on dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi sünnet olan bir ibadettir? A. Namaz kılmak. B. Teravih namazı kılmak. C. Zekat vermek. D. Oruç tutmak. Sünnet olan ibadetimiz teravih namazı kılmaktır. Cevabımız B olacak. Çünkü namaz kılmak, zekat vermek ve oruç tutmak farzdır. yirminci ve son sorumuz. Oruç tutmaya başlamadan önce, namaz kılmaya başlarken veya başlarken veya herhangi bir işe başlamadan önce hangisinin yapılması gerekir? A. Düşünmek. B. Abdest almak. C. Dua etmek. D. Niyet etmek. Cevabımız D şıkkı, niyet etmek. Bu bölümle ilgili hazırladığım soruların paylaştım. İkinci bölümünde sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşene kadar hepinize iyi okumalar, mutlu günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.